Herkese selamlar. Bugün İran bisiklet turuna başlıyorum. 2 gündür Tebriz'deyim. 2 gündür hostelde kalıyordum. Gezmem gerektiğini düşündüğüm yerleri gezdim, gezebildiğim kadarıyla. Bunun dışında alışveriş yapmam gerekiyordu. Alışveriş yaptım, sim kart temin ettim. Bu sabah hostelden ayrıldım. Kahvaltımı yaptım. Hostelden ayrıldım. VPN satın almam gerekiyormuş. Onu da bu sabah öğrendim. VPN alabilmek için iş yerlerinin, telefoncuların açılmasını bekledim. O yüzden saat 10 oldu. 10'a kadar Tebriz'deydim ve hala Tebriz'deyim. Şu an arkamda Gök Mescit var. Gök Mescid'in yanında harika bir park var. Ben o parktayım şu an. Şurada bakalım. Hemen şu arabanın önünde çeşme var. Drinking water diyor. İçme suyu. Başka insanların içtiğini gördükten sonra kendi şişelerimi doldurdum. Şimdi Grand Pazar'a doğru tekrar süreceğim. Döviz bozdurmam gerekiyor. Çünkü hesaba katmadığım harcamalar çıktı. VPN vesaire. Tekrar döviz bozdurduktan sonra bu sefer Tahran'a doğru yola çıkıyoruz. Yolda görüşmek üzere. Yola çıkalı da yaklaşık 15 kilometre oldu. Bir 57 kilometre daha gideceğim bugün. Dinlenmek zorunda kaldım. Trafikte ya egzoz dumanı o kadar kötü ki göğsüm yanıyor, boğazım yanıyor, gözlerim kızardı yanıyor. Yol çok yavaş akıyor. Trafik inanılmaz. Arabalar bisiklet hızında gidiyor. Bazen daha yavaş. Salam. Gelen geçen insanların çok dikkatini çekiyoruz böyle. Bisiklet özellikle. De elde kamera görünce gözlerini dikip bakıyorlar. Hiç şey yapmıyorlar yani. Gözlerini kaçırmıyorlar.
Şu trafikten, egzoz dumanından bir an önce kurtulmam lazım. Ne kadar yol kaldı bundan kurtulmaya bilmiyorum da. Otobandan gitmeyeceğim. Ara yollara, arka yollara sapacağım. Bir yerlere sapacağım yani. Yoksa boğulur insan bu trafikte, bu egzoz dumanında. O kadar kötü ki. Biraz dinlendikten sonra devam edeceğim. Yolda görüşürüz. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Bir parkta durdum. Şurada gölge var. Böyle bir yer. Yol kenarında. Böyle parklardan çok var Tebriz'de. Yani anladığım kadarıyla Tebriz, Tahran, daha ilerisini bilmiyorum, emin değilim ama bu bölgelerde park kültürüne çok önem veriyorlar. Çok fazla park yapmışlar. Şimdi ben size başka bir şey göstermek istiyorum. Ben para bozdurdum. Parayı koyacak yer bulamadım. Abi böyle balya balya 3 balya para verdiler bana. Bu 50 doların karşılığı. İşte iki tanesi de burada, 2 balya. Yiyeceklerin olduğu çantaya koyabildim. Ya bunları böyle nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya bunu göstermek istedim.
Şimdi köpeklerle ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Burada gördüğüm köpeklerin tamamı resmen sindirilmiş. Şehir merkezinden çok uzaktalar. Yani ben böyle bir yerdeyim. Buralar ıssız. Yapılar olsa da etrafta insanlar yok. Ve köpekler genelde buralardalar. Ve yol kenarında yatıyorlar. Duvarların dibinde. Çok zayıflar, çok bitkinler. Yara bere içindeler. Sanırım insanların inancıyla ilgili bir durum söz konusu köpeklerle ilgili. Yani bilinçli olarak köpekler sanki ıssız noktalara terk ediliyor ve beslenmiyorlar. Çünkü yani şu kenarlarda ölmüş köpeklere de rastladım. Hiç hareket etmiyorlar. Ölmüşler, kalmışlar. Dokunan yok, alan yok. Hiçbir şey yok. Yani normalde bisikletle gezen insanların en büyük problemlerinden biridir köpek saldırıları, köpek atakları. Şimdiye kadar bir tane bile köpek havlamadı. Bir tane bile köpek atak yapmadı ki Tebriz'den çıktığımdan beri, yani yol ıssızlaşmaya başladığından beri sanırım 30-35 tane çok rahat köpek görmüşümdür yol kenarlarında yatan. Bir tanesi bile havlamadı, atak yapmadı. Yani bu çok sağlıklı bir durum değil. Gideceğim yere 30 kilometre kalmıştı. Yolda birisi çevirdi. Elma bahçesine çağırdı. Şimdi ben ağaçlardan beğendiğim bir iki elmayı alacağım. Sonrasında çay ısmarlayacaklar bana, çay ikram edecekler. Kırmızı mı, yeşil mi? İlerleyelim, ileriden alırız. Yorulmayasınız.
Təşəkkür çox. Səni də yorulma.
Selam. <laughs> Eyvallah. Oo. Şeftali.
Şurada çift var. Şu ufaklardan iki tane alayım ben.
Yox, yox da.
Ben iki tane aldım.
Gəl bura, gəl bura, gəl. Bax, bax, yenə gəl qoyuram ora.
Aldım, al, oraya gidelim.
Qoyum orada. Zada boş qabaq.
Senin adın ne?
İbrahim.
İbrahim.
Bəli.
Ercan ben.
Sənin adın nə?
Ercan.
Ərcəm.
Ercan.
Ərcan, Ercan. Ercan.
Ercan.
Evet, Ercan, Ercan. Nasılsın Ercan? İyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
İşmiş nasıl dersin?
İbrahim abiyle bayağı güzel sohbet ediyoruz. Şimdi o işçilere bakmaya gitti. Yol yaptırıyormuş bahçenin içine. Bu meyve bahçesi onun. 6 yıl önce <clears throat> emekli olmuş. Sağ olsun bana çay demledi. Çay ikram etti. Şeftaliler var. Muhabbet güzel. Uf, İhtiyacım varmış. Bayağı yoruldum. 30 kilometre kaldı hedefime varmama. Bunun bir 7,5-8 kilometresi hala tırmanış. Tırmanış bitmedi bugün. Ama tırmanış bittikten sonra da 22 kilometre, 24 kilometre kadar da inişle geçecek. Bu çok güzel. İbrahim abinin yanından yola çıktım. Onlar geride çalışıyorlar. Gereksiz ağaçlar varmış. Onları kestiriyor. Yol yaptırmak için bahçesine. Şimdi biraz bilgi aldım. Ben şu sağdaki otobandan, ana yoldan gitmiyorum. İşte sağda solda kenarlarda kalmış yollardan gidiyorum. Tali yollardan. Şimdi önümde 7,5 kilometre tırmanış var. Bu yoldan devam edersem İbrahim abi bana dedi ki boşuna oralara tırmanma. Az ileride köprü var. Köprüden geç, ana yola çık. Ana yolda çok az bir tırmanış var. Sonrasında şey yaparsın. Gideceğin yere çok daha kısa sürede gidersin. Kendini boşuna yormamış olursun. Zaten yol da yolluktan çıkıyor buradan sonra. Asfalt falan kalmıyor. Yani ana yolda gitmeyeyim dersem benim bu 7,5 kilometre çok uzar. Şimdi ileriden ana yola gireceğim. Hava kararmadan gitmek istediğim yere varmak istiyorum. Bugün çok fazla tırmanış yaptım. Böyle. Görüşürüz.